Siyah saçlarını tarayıp örsen, kenarına bir gül taksana annem. Başın hep önümde, gül yüzün asık, neden sitemkarsın gülsene annem. Annem buralarda mevsim yaz oldu. Ben her derdi çektim yine az oldu. Dilim dertli çalan garip saz oldu. Sen bari konuşup gülsene annem. Buralar anasız güneş doğmuyor. Günlerim dolmuyor, sabah olmuyor. İnan ki gidenler geri gelmiyor. Gelecek diyerek bekleme annem. Annem daha bana sitemin var mı? Bu dünya içinde yerimiz var mı? Bir garip ağlıyor. Bir garip ağlıyor, soranı var mı? Sen bari bir mendil versene annem. Ah benim dertli anam, garip anam, güzel anam. Bak yine aklıma bir şeyler geldi. Uzun uzun da düşünmedim ha. Nedir diye sakın bana sorman, sorman. Daima aklımda, canımda, şah damarımda. Aldığım nefesten de öte yakınsın bana anam. Hayret edip şaşırıp güleceksiniz. Adama bak hadi sen de diyeceksiniz. Sakın hiçbir şey söylemeyin ve gülmeyin. Rabbim adına yemin ederim ki elbette söylediklerimin hepsi doğru. Tabii ki söylemediklerim de var. Eğer isterseniz onların da hepsini bir çırpıda söylerim. Mor menekşem, sümbülüm, gülüm, canım anam. Seni, seni ölümüne seviyorum anam.